Kontroller. Ses. Dur şimdi.
Gitti.
Kardeş. Sana yeter. Sen kalkan mı çekiyorsun lan İlke?
Evet.
Geliyor geliyor.
Orta parmağımın ucu su toplamış gitarın teline basmaktan.
Sen ne zaman gitar çalıştın ki?
Öyle çalışıyorum lan yine.
Hmm. B B B B B B B B B B. Birader B B.
Ne yapayım kanka? Roket mi tutayım?
Çanta yolda.
Adam mı?
Çanta yolda.
Emre ne yaptın lan?
Amına koyayım. Hepsi
Ne yapayım? Ne yaptı?
Beş kişinin içine Q attı.
Tamam, bir tane daha var.
Dur yani uçtu.
kırk dört vurdum Raze'e.
İşte elinde Frenzy olsa orada nasıl kill alır?
Solda.
Yok yok orada yok. Site'de mi? Aynen kuruyor bir yere.
Bir de site'da.
Soldakine vursanız iyi olur. Solda.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Yuh.
Birader.
Tık tık. Tık tık yaptı öldüm.
Kanka
Tık tık.
Adam
Ne diyor bu ya? Bu sussun ya.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Yani sen tam Spike'ın düştüğü yeri kapattın ya, o yüzden üstlerine atladım ben.
Elinde Frenzy olsa çok iyi iş yapardın da orada. Yok işte maalesef. Ben bir Frenzy çeksem ne olur? iki bin var. Bakayım. bin altı yüz olur. Ama Frenzy ile de yakın tutuyor.
Patlak verecekler.
Ben şuraya geçsem çok güzel olur.
Geç koruyor. Görmedi seni.
Aynen.
elli vurdum işte.
Buradalar.
Benim kopya iptal.
Helal oğlum helal oğlum.
Var daha var.
Dolduruyorum.
Short geldi. Short geldi.
B iki.
Bekle. Şuradaki.
Çok net.
B girdi mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen dokuz yedi soba. seksen dokuz. Sage on sekiz.
Sayda geçti.
Spike yerleştirildi.
Şurada mı? Nerede?
Geçmemiş galiba.
Ben de geçmemiş duydum. Nerede duydum?
Sayda, ben ikisi de sayda geçti gibi gördüm ama yalan olmasın.
Hayır hayır. Geçmedi.
Sova geçmemiş olabilir.
Ama nerede işte sıkıntı orada.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum ha.
O da site'da.
Ona da on sekiz vurmuş.
Mermi. Helal.
Helal be oğlum. Eko el. İyi.
Tek tabanca.
Ejder ejder.
Acayip gaza geldim.
Sigara içiyordum, sigara bırak.
Tamam Reis. Müdahalen bir şeyleri iyileştirmiş olabilir.
Umutcan.
Ah.
İste mandal al, mandal atayım sana skin.
Eline sağlık.
Yok, Phantom oynayacağım.
İyi sen bilirsin. Ben de Phantom oynayacağım lan.
<laughs> Enayi, Enayi Reis'i nasıl öldürdüm ama?
Phantom'un da şeyini atabilirim. Bundan atabilirim.
Evet, yaptık.
üç yüz I Q gameplay.
Ha.
Şuraya atayım ben ya.
Orada bu orba alıyordu.
Buyursunlar.
Orbayı alırken de vurabilirdim de silah alamazdım ama.
Hazırız.
Dash attı.
Jet attı. Salakça bir hareket yaptı.
B arkası var.
Ananı sikerim, bu nasıl vuruş lan?
Mide yardım.
Orb alıyor.
Baya var.
Bekle, kör atacağım oraya. Bekle İsmail, kör attığımda çık. Çık.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Emre
Kanka kör lan orada.
Bir düşman kaldı.
götünü sikeyim. Oo Emre götünü.
Nice lan.
Ne dedin sen?
Kanka ben tam adamı vuruyordum. Q attın uçtum. Adamı vuramadım ondan.
Ben bilerek yaptım işte.
Ondan götünü sikeyim dedim.
Jetleri naz yapıyor galiba.
Sonra gerçekten vurunca yine götünü sikeyim dedim.
Peki öyle.
Al sana bak. Dördü de kör olmuş.
Aynen kanka, o yüzden zıpladım. Sen kör at- attın ya orada.
Ne oldu?
Oh. O şeyi de vurdum da mouse'u döndüremedim.
Sarmal bomba yolda.
Anana bak yine sarmal bomba sekti.
Sarmal bomba yolda.
Al hadi al.
O eyvallah. <clears throat> Elim ısındı ya. Jet ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya jet.
Aa aa aa. Ulan Sage senin seni anlattın
O mu ne abi, değişik mi bu?
Dikkat!
ya.
Aa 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 hepsi A.
Tamam kanka. Geldim.
Go.
Gözlerini bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Helal ki.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Tertemiz.
Beyler helalsiniz.
Dolduruyorum.
Helal.
Bir derin nefes alın.
Aga siz üç bire misiniz?
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Konuşmuyorsunuz da.
Aynen.
Evet.
Ha.
<clears throat>
Gözcü yerleştiriliyor.
Şey diyeyim mi? Ben Smurf'ım bunları taşıyorum değil mi?
Sarmal bomba yolda.
Hı?
Ben Smurf'ım bunları taşıyorum değil mi?
Yok be aga. İstiyorsan da tabii sana, sana bağlı.
Dümdüz edelim.
<coughs> Ananı sikim ölüyorum. <coughs>
Düşmanı gördüm.
Alayım ben onları Johnny.
Yardım Emre.
Geliyorum.
Çekilin yolumdan.
Lan oha. İkisi de burada bitti.
Emre bana mı attın kanka?
Ama biliyorum geçmedi.
Düşman görüldü. Ah, söndü.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Daha da kalmadı.
Öyle.
Taret gitti.
Tek maça çıkar mıyım? Çıkarım büyük ihtimalle ya.
Böyle oynar, böyle oynamaya devam edersen çıkarsın.
Sarmal bomba yolda.
Reyna satıp istesene.
Teçhizat lazım.
İste.
Teçhizat. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Kanka bunlar sikiyor beni işte. İki tane asas var.
Ananı satayım.
Fişi çekildi.
Kanka helal.
Sarmal bomba çıktı. Dolduruyorum.
Yıl var mı diyecektim. Size yıl verecek bir şey yok.
Etti mi üç?
Bir düşman kaldı.
Spike görüldü.
Diğer piçi nerede?
Beklenen oldu.
Oğlum ne oluyor ya?
Kanka vallahi dört vurdum.
Üstün zeka savaş kazandı.
Yarım saattir A'da bekliyorum var ya.
Ben de üstün zekalı olduğuma göre...
Abi bir şey diyeceğim. Hmm, İso.
Bir kere geldiler, ondan sonra bir daha hiç gelmediler.
İso.
Efendim kanka.
Phoenix'e kaç vurmuşum?
Phoenix'e ben mi? yüz altmış kanka tek kafa.
Alarm botu çıktı.
yüz altmış. yüz elli, yüz kırk dokuz vurmuşum.
Kanka ben tek kafa attığım için yüz altmış yemiş.
Lan ölmeyi unutmuş
Sarmal bomba yolda.
Bak dört kill, üçü tek kafa sadece, bir de dört body.
anasını satayım.
Sarmal bomba yolda.
Allah Allah hepsi be.
Sarmal bomba çıktı.
Abicim bizim aha burada da var sarmal.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Burada diğer orba alıyor artık.
Evet aldım ya.
Süpersiniz team. Fenalıksınız.
Silah var.
Bari o çıksın da onu vurayım be.
Ben alacağım onu.
Tertemiz.
Ne alaka ya.
Fenalık team ya.
Of, burada sanat yapıyoruz ya. Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Oğlum ben Reis'e taretle yüz otuz bir nasıl vurdum? Yoksa sıkarak da mı vurdum? Yok. Vurdum vurdum.
Şey demiştir. Hmm, adı neydi onun? Senin s- sarmal bir şey var ya böyle. Adamları görünce.
Ha şey sarmal bomba. Şey ee, alarm botu.
Doğru valla.
Alarm botu çıktı.
Patlak verecekler.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Düşman görüldü.
A geliyor.
A mı geliyor? Killerimi salın lan lütfen.
Kanka harbi diyorum hayatımda oyun var.
altmış dört. Raze altmış dört geldi.
Başlayın.
Bir düşman kaldı.
Oy, biraz soluklanalım kızlar.
Ulan kili bırakın lan. Ulan siz gibi yerler.
Burası. Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Yollar dar yollar bana. Hasret yapar
Dolduruyorum.
Çatırdatalım.
hasret zor.
Ne görecekler?
Ve arkası.
Düşmanı gördüm. Değişken silindi.
Allah sokacağım ya.
Dolduruyorum.
Var.
Bunlar burayı oynar.
Çekilin yolumdan.
Biri indi.
Bomba dostum yolda.
Uçan sana gelebilirler.
Geliyorum.
Emre ben dönüyorum. Dön, sen dön. Veya dur ya bekle. Bir dakika.
Burada burada.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Geldik sabret.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bu sonuncusuydu.
Ay.
Emre ne açsın be birader. Adamın üzerine boost yaptın ya.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Ya
E öyleyim.
Tamam.
ölüyor da bir de. Vuramadı da iki saat.
Kanka soldaydı çünkü adam. Sağa baktım.
Döndükten sonra da vuramadın ama.
Taret gitti.
Adam zıplayıp durdu gerizekalı abi.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Acıma.
Yollar boş yollar seni.
Abi doksan dört elli iki.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Helal beyler beyler.
O da orada.
Buldum seni.
İsmail Ejder.
Aldım.
Sen.
Bunu alacak sağ ol.
Beyler makinesiniz ha. Oğlum konuşsanıza lan. Kendi kendime konuşuyorum, deli miyim ben?
Evet.
Alarm botu çıktı.
Konuştun şimdi.
Eyvallah.
Deli amına.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Titreyin.
Kaçın.
Kaçın. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Dikkat dikkat.
Ha, vuramadım, sorry guys.
Heh, hızın yetmedi.
Camcı çaldın ama.
Sokarlar artık, ben de böyle oynuyorum.
Short girdi bu arada, haberiniz olsun.
Adam buradaydı lan daha demin.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Çanta yolda.
kırk vurdum.
Çanta yolda.
Amına.
Bomba dostum yolda. Daha da kalmadı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ama çok kolay oldu lan bu oyun.
Sonrası yok.
Ben bir operatör çekiyorum. Bir tane vandal çekemiyorum. Emre bana şuraya bir yere vandal atsana be.
Jet bir tane daha silah çek.
Ne diye kanka?
Sen, sen bir vandal mı oynuyorsun şey mi oynuyorsun?
İki anladım tamam at sen.
İki dakika B'yi kontrol et, ben şuraya bakalım.
Gel kanka buradan kör atayım gel üstüne deşle.
Kanka bana ejder vandal Ejder fetişim var benim, atar mısın?
Deşliyim mi?
Deşleyecektim buradan. Ben kör atacaktım ya deşli.
Kayıp
Görmedim.
Düşmanı gördüm.
Aa öldüm Emre be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı Emre, koş aç ultini.
Biri gitti.
Güldük eğlendik.
Ananı
Ölme vakti.
Gitti attı ultiyi.
Spike orada.
Bir düşman kaldı.
Bu sonuncu.
Helal oğlum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Daha
Taraf değiştiriliyor.
Kanka monitör ne sizin?
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Ben televizyonda oynuyorum.
Nerede oynuyor?
Televizyona bağladım.
Televizyona mı bağladın?
Hmm.
Gözcü
Oğlum annen kızmıyor mu lan televizyon izleyeceğim diye?
elli beş inç kanka.
elli beş inç
yüz kırk dört benim, yirmi dört inç.
Kanka sen bunu taşısan olur mu be?
Monitörün marketi.
Hayır olmaz.
Olur
Atarım vallahi.
Smurf mu bunlar sizin?
He?
Smurf müsün?
Evet.
Normal rankın ne?
Demir beş.
Babanın adı ne?
Oo.
Umut.
Hayır hayır hayır.
Gel, gel hadi gel. Gel de işte Jet gel.
Umut Omun.
Evet kanka evet.
Umut. Ya.
Gölge çıkıyor.
Umut benim karımın adı. Sen senin de baban.
Ay.
Emre götünü sikeyim ya vuramadım.
Site'de var.
Herhalde elinize sağlık.
Bir düşman kaldı.
Aa. Emre arkanda şey vardı.
İyi de öldür hakkını yeme değil mi yani?
Hadi F F verin ya.
Son sayı.
Şunu kazanalım. Bütün tamir işleriniz benden.
Kanka ben de yorucu bir serüvendeyim şu an. Video çekiyorum. Silver'dan Plus'a diye.
Ben de yayındayım.
Vallahi atsana yayın.
Kanka ben kalkan çekmeden vandal çektim.
Tarek gitti.
Tamamdır.
Ya.
üç yüz kişilik takipçi bot atıyorum, haberin olsun.
Efendim?
Takipçi bot atayım mı üç yüz kişilik?
Aynen at bakayım. Geldi şu an.
Atıyorum bekle.
Takipçi
Geldi. Aman tanrım.
Kanka bize yalan yok.
Short'ta.
Kanka bu şey olduk, orospu olduk amına koyayım herkes tek.
Yes be.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Vur oğlum onu oğlum.
Sal. Sal be birader be. Birader be.
Saldıranlar kazandı.
Allah.
Birader.
Anam anam.
Yollar dar yollar bana. Hasret yar hasret.
Attı.
Attı. <laughs> Tek de attı.
Attı.